Merhaba, ben Pamir Soyuer'den Hazal. Yanımda Pamir Soyuer'den Firuz Soyuer var.
Selamlar Hazal.
Merhaba Firuz Bey. Bu episodda güneş enerji santrallerini konuşacağız. Güneş enerjisi, güneşin yaydığı radyasyonlardan elde edilen bir enerji türü olarak tanımlanıyor. Yenilenebilir ve sürdürülebilir bir enerji kaynağı olarak güneş enerjisi çeşitli uygulamalarla elektrik veya ısıya dönüştürülüyor. Tabii bugün konuşacağımız konu elektrik olacak. Ve çeşitli ölçekleri var. İşte şebeke ölçekli, utility scale dediğimiz büyük enerji tarlaları ya da ticari ve endüstriyel tipi çatı GES dediğimiz uygulamaları var. Yine çatı GES'in benzeri konut tipi çatı GES'leri var. Son 10 yılda GES teknolojisi güneş enerji santrallerinde çok ciddi bir sıçrama oldu. Bunun en önemli nedeni maliyetti. Üretim maliyetlerinde azalma ve panel verimliliğindeki artış. Bu bizim bildiğimiz bütün grafikleri değiştiren bir sıçrama oldu. Diğer enerji üretim cinsleri, örneğin nükleer, doğalgaz, jeotermal, paylaştığımız rapor içerisindeki grafikte çok büyük bir değişim göstermezken güneş enerjisi neredeyse 10 katlık bir değişim gösterdi. Levelized Cost of Energy Haziran 2024 raporuna göre birim maliyeti dolar bölü megawatt saat için 61 dolar gibi bir gösterge var. Firuz Bey, öncelikli olarak şunu sorayım size. Güneş enerjisi nasıl bir hızla değişiyor ve neden böyle oldu diyelim.
Biraz evvel sen esasında çok güzel açıkladın. Tabii ki maliyet en önemli faktörlerinden birisi ve verimlilikle bununla birlikte gidiyor. Ama esas olay tabii kabullenme. Yani insanların ve sadece insanların değil, yani kullanıcıların olsun, üreticilerin olsun, regülatörlerin olsun, devletlerin bunu hızlı bir şekilde kabul etmeleri çok önemli bir faktör o bence. Bunu hem ülkemizde görüyoruz ki ülkemizde de galiba rüzgarla birlikte toplam yenilenebilir enerji hidroelektriği şu anda dışarıda bırakırsak %30 civarında oldu toplam kurulu güçte. Bu önemli bir faktör açıkçası ve çok hızlı bir şekilde yayıldı. Çok büyük bir kısmında sen bana lisanssız olduğunu söylemiştin. Yani üretici, kendi tüketimleri için üretenlerin bunu sağlaması özellikle sanayide anladığım kadarıyla ciddi anlamda bir hızlı gelişmeyi gösteriyor. Bu güzel bir şey aslında.
Yani bir tabii ki karbon salınımının en az olduğu, en azından üretimini saymazsak diyelim şimdilik. Aynı şey elektrikli araçlar için de söyleniyor. Eğer elektrikli araçlar güzel, tamam kullanılıyor. Onlarda karbon salınımı yok ama bataryaların üretiminde karbon salınımı ne oldu? Kimse henüz o konuda çok fazla bir şey söylemiyor.
Evet, o detayları gerçekten hani değerlendirmek lazım. 2024 yılı itibarıyla IRENA ya da Bloomberg NEF birbirine yaklaşık veriler sunmuşlar zaten. Toplam güneş enerjisi, elektrik üretim kapasitesine bakıldığında yenilenebilir enerji içerisinde GES'ler %43.2'lik bir üretim kapasitesi sahipken yine buna yaklaşık bir kurulum kapasitesi var. %41.8'lik. Bu alan yenilenebilir enerji içerisinde de çok hızlı gelişen bir alan. Ama devletler de burada yarışıyor. İşte Çin ve Amerika'nın ciddi bir yarışı var ama Çin bu yarışta açık ara önde Firuz Bey.
Öyle görünüyor. Evet, Çin'in ciddi anlamda bir farklı bir yapısı var. Senin gösterdiğin grafiklerden de dinleyicilerimiz de herhalde o grafikleri rapor üzerinden zaten bakacaklardır.
Hı hı.
Ciddi anlamda ileride, yani ikinci Amerika ile olan arasında bir 4 misli civarında bir fark var.
Fark var. Enerji aynı zamanda sanayi de demek, üretim de demek ve bunlar hepsi birbirleriyle ilişkili konular. Çin'in böylesi büyük bir sıçrama yapmasının herhalde en büyük nedeni bu konuda iddialı oluyor olması. Yenilenebilir enerjide Çin'in büyük hedefleri var. Hem bir taraftan dünyayı kirletiyor hem de karbon salınımına özen göstereceği gibi bir iddia da var.
Bunu her ülke yapıyor bence. Sadece Çin'e ait olmak üzere değil. Sadece Çin büyüklüğüyle ilgili biraz ortaya çıkıyor ama yani hiç kimse bu konuda beyaz değil. <laughs> Herkes de bir var.
Evet. Yani buradaki sıralama aslında işte ekonomik sıralamaya da çok yakın gidiyor. İşte Çin, ABD, Hindistan, Japonya, Almanya aşağı yukarı sıraları değişse de bu değişmiyor. Burada şeyi de söylemek isterim. Yani Çin dünyanın çok büyük bir hani ülkesi ama güneş enerjisi dediğimiz şey her ülke için uygulanabilir bir şey. İki tane parametresi var bunun. Bir tanesi güneşlenme süresi, diğeri de güneş ışınımı denilen konu. Güneşlenme süresi bildiğimiz güneşin kaç saat oraya yansıdığı ya da görülebilir olduğu. Ama güneş ışınımı güneşten gelen ışığın bir yüzeye ne kadar yoğunlukta ulaştığı ile ilgili. Yani sadece burası çok sıcak bir şehir, sıcak bir ülke demek orasının hani güneş enerjisi için çok ideal olduğu anlamına gelmiyor.
Peki bunun bir coğrafi özelliklere göre bir dağılımı var mı? Yani
Yani aslında çöller gerçekten bu konuda iyiler. İşte bir bant şeklinde dünyanın işte sahraya yakın kısımlarının daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ama kendi ülkemiz için de bir örnek vermem gerekirse Türkiye'nin en sıcak illeri belki işte Adana, Antalya gibi söyleyebiliriz.
Güneydoğu olmasına rağmen.
Evet, Ama güneş enerjisi için en ideal illeri aslında Konya ve Şanlıurfa çıkmış.
Hmm.
Yani kaç saat güneşe maruz kalıp hangi ışınım yoğunluğuyla, radyasyon diyorlar aslında buna.
Hmm.
Bu radyasyonun ne kadar size vurduğuyla ilgili bir konu. O yüzden ben bir rapor okumuştum. İsveç çok çok kullanıyor güneş enerjisini. Aa, orası bu kadar güneş alıyor mu? Evet, güneş aldığı sürece, güneşi gördüğü sürece güneş enerjisinden faydalanmak aslında mümkün.
Peki yükseltiyle bir değişiklik var mı? Yani dağlarda daha fazla bir ışınım gibi bir şey yoksa yani her tarafta eşit mi o konuda?
Bu yüzeye hangi açıyla geldiğiyle ilgili Firuz Bey.
Hı.
Yani orası birçok harita var bu konuyla ilgili ama daha detay bilgi gerektiren bir konu.
Ama tabii bu arada başka şeye de dikkat etmek lazım. Bildiğim kadarıyla bu sadece üretimi değil, aynı zamanda dağıtımı ve tüketim merkezlerine olan yakınlığı. Dolayısıyla sahrada elektrik üretmek kolay olabilir ama bunu nereye ve nasıl taşıyacağız?
Ama nasıl taşıyacağız, değil mi?
Tüketicilere nasıl göndereceğiz? İşte bütün hikaye burada. Bu konuda esasında birazcık bahsetmekte yarar var belki. Çünkü en önemli şeylerden bir tanesi de bu üretimin tüketime nasıl yansıyacağı ve bu dağıtım ağına nasıl erişebileceği ile ilgili olan şeyler.
Evet.
Güneş enerjisi bu konuda bir de tabii diğerlerinden farklı bir yapısı var. Çünkü ilk önce depolanıyor, depolandıktan sonra da kullanılabilecek bir sistem. Çünkü zaten doğru akım, yanlış biliyorsam beni uyar, <laughs> doğru akım olarak üretildiği için depolanabiliyor ve daha sonra bu invertörle tekrar alternatif akıma çevrilip şebekeye, grid'e verilebiliyor diye biliyorum.
Hı hı.
Bu depolama sistemleri de esasında galiba önemli bir kazanıyor.
Çok çok önemli. Yani güneş enerjisi, aynen öyle.
Sadece üretim değil.
Güneş enerjisinin olduğu her yerde storage, yani depolama da bir konu. Çatı GES diye biz Türkçe'de kullanıyoruz. Yani yerinde enerjinin üretilip kullanılması çok tabii kıymetli bir şey ama onun dışında utility scale, yani tarlalarda üretilip şebekeye bağlanması noktasında da bu storage meselesi çok önemli bir mesele. Siz biraz evvel şeyden bahsetmiştiniz Firuz Bey. Türkiye'de yapılan güneş enerjisi üretiminin işte çok büyük bir kısmının lisanssız, yani yerinde üretimle ilgili olduğundan.
Hı hı.
Bu da aslında şundan dolayı olabilir. Gerçekten de elverişli tarlalar, elverişli alanlar bulunsa bile bu enerji üretiminin işte grid'e tekrar bağlanması için gerekli trafolar ya da altyapının olmayışı bir problem olabilir. Bu dünyanın her yerinde herhalde bir sorun ki çatı GES'ler gerçekten tercih edilen bir şey.
Evet, yavaş yavaş galiba gayrimenkulle olan ilişkisini kurmaya başladık Hazal. Bu önemli bir şey.
Evet.
Biz istersen onlardan bahset. Esas bizi şey yapan güneş enerjisi tipleri çünkü Bir gayrimenkulle olan ilişkisini de aynı zamanda gösterecekmiş gibi.
Şimdi burada tüketiciye bakıp üreticiyi bulmak çok kolay oluyor. Siz böyle demiştiniz. Ne kadar tüketiyorlar? Evet, kim ne kadar tüketiyor diye baktığımızda üreticiler hemen ortaya çıkıyor. The Solar Energy diye bir kurum var. Bu kurumun yaptığı araştırmaya göre 2024 verilerinde GES kapasitelerine göre sıralamanın birincisi Meta.
Hı.
Aynı zamanda Meta tüketimde de 5. sırada.
Yani bizim hyperscaler'lar esasında en büyük tüketici ve en büyük üretici durumundalar.
Evet, yani kapasitelerine göre sıralamaya devam edersek Amazon, Google, Apple, Walmart, Target, yani high-tech'lerin hemen altında da büyük retail şirketleri yer alıyor.
Peki.
Yine Target'ın altında Microsoft, Digital Realty, Verizon, Home Depot var.
Tamam. Bunlar ama bu bahsettiğin özellikle perakende, büyük perakende zincirlerinin üretimde bir şeyleri var, rolleri var, değil mi?
Evet, aslında onların tüketimde bu kadar büyük
Tüketimde bu kadar tüketici, büyük tüketici değiller.
değiller, doğru.
İstersen nasıl böyle bir üretici olduklarından biraz bahset.
Evet, bu da çok önemli bir konu çünkü Target örneği ya da Prologis. Prologis de dünyanın en büyük lojistik şirketlerinden birisi. Ama Target şu an sektörün lideri konumunda. Büyük big box'ların çatıları, otopark alanları tamamen çatı GES'leriyle dolu.
Yani esasında bütün olay bütün kendilerinin binalarının, perakende binalarının veya lojistik binalarının çatılarının olması.
Evet. Aynen, yani fiziksel olarak buna uygun oluyor olmaları en büyük neden.
Evet.
Ama daha sonra mesela buna göre stratejiler geliştirmişler. Hem Target yapmış bunu hem de Prologis yüzey arttırıcı kurulumlar. Örneğin otopark alanları için ya da bina kurulumlarında hep nasıl daha fazla yüzey artışına sebep olur ve biz bu yüzeyleri nasıl güneş enerjisi olarak kullanabiliriz'e önem göstermişler. Bu sıralamada da yine dikkat çeken başka bir isim var: Blackstone. Yani çatı GES sıralamasında birinci Target, daha sonra Prologis, daha sonra Walmart. Yani bunların iki tanesi büyük retail, bir tanesi lojistikçi. Daha sonra Amazon ve Blackstone geliyor.
Ama burada bir yatırımcı durumu söz konusu olarak.
Evet,
Demek ki yatırımcı bizim tekrar gayrimenkul olarak girdiğimizde işin içinde demek ki artık güneş enerjisi üretimi, bunları tabii ki on-site ve off-site olarak ayırıyorsun galiba.
evet.
Çatı üzerinde olanlar ve tarla şeklinde olanlar. Ama her ikisinde de artık yatırımcılar, gayrimenkul yatırımcıları bir ürün tipi olarak, yani bir varlık sınıfı olarak bunu kabul etmiş durumdalar. Bu da büyük bir gösterge tabii ki.
Evet, Blackstone en büyük hani gayrimenkul fonlarından bir tanesine sahip.
Peki bir soru soracağım. Bunlar evet endüstri için güzel, büyük ölçekli için güzel ama bir de bu işin başka bir yapısı da var galiba. Yani insanlar kendi evlerinde bunları yapabilecekler mi? Özellikle Sadece villa tipi olanlardan bahsetmiyorum çatıları ama başka bir takım şeyler var mı? Onlardan biraz bahsetsen.
Aslında var. Yani komünite ölçekte deniyor buna ya da ev ölçeği de deniyor. Yine aynı çatı GES prensipleriyle ya da dış cephelerde cam giydirme şeklinde. Türkiye'de biz buna lisanssız kurulum diyoruz. Tükettiğimizin 2 katı kadar üretebiliyoruz. Ama daha fazlasını üretmek istersek lisanslı konuma geçmemizden bahsediliyor.
Hı hı.
Yine hani endüstrinin içine baktığımızda Prologis örneğini de vermiştim. Burada şunu söylemek istiyorum. Sadece çatı GES'leriyle değil, aynı zamanda depolama sistemleri ve elektrikli araç şarj altyapısını da entegre ediyor bu sistemi.
Ama zaten herhalde güneş enerjisinin en önemli kısımlarından bir tanesi de bu depolama sistemleriyle uyumlu birlikte çalışması. Çünkü zaten üretim ve tüketim saatlerinde farklı olduğunu düşünürsek depolama bu işin zaten en önemli kısmı haline geliyor. Bizim esasında bu olayı birazcık Türkiye'de daha rahat kabul etmemiz gerekiyor.
Evet, yani
Yenilenebilir enerji kaynaklarını ve bunlara yatırımı.
karbon salınımı çok önemli bir konu ve bunun için yapılması gereken en önemli adımlardan birisi yenilenebilir enerjiler. Türkiye burada hem dezavantajlı hem avantajlı. Şu anlamda avantajlı. Türkiye'nin jeopolitik olarak buna ne kadar elverişli olduğu bir gerçek ve kurduğu stratejiler de önemli. 2035'te biz enerji kapasitemizin çok büyük bir kısmını rüzgar ve evet güneşten karşılamayı planlıyoruz.
Bu çok güzel haber.
Bununla ilgili Konya örneğini vermek istiyorum. Biraz evvel de Konya'dan bahsetmiştik. Konya'nın sadece güneşlenme süresi değil, güneş ışınımı olarak da avantajlı olduğundan. Karapınar ilçesi tarıma çok elverişsiz bir alan Firuz Bey. Burada yaklaşık 1000 megawatt güce sahip bir güneş enerji santrali kuruldu. Bu Avrupa'nın en büyük kurulu gücü şu an.
Hı hı.
Ve devam edeceğe de benziyor. Yani Şanlıurfa ve benzeri bölgelerde yine tarıma elverişsiz alanlarda bu kurulumlar devam edecek. Bu dönüşüm diğer ülkeler için önemli ama bizim için çok daha önemli bence.
Evet, ben de bu konuda biraz heyecan duyuyorum. Çünkü özellikle sadece bir büyük bir enerji dönüşümü değil sadece aynı zamanda bunun ölçeklenebilir olması çok güzel.
Evet.
Yani tüketicilerin özellikle konutların bunu kendilerine bir şekilde hedef göstermesi durumunda herkes üretici olabiliyor. En azından kendi tükettikleri kadar üretebiliyorlar.
Evet.
Gerekirse fazlasını da satabiliyorlar, grid'e verebiliyorlar. Bu esas işin bence heyecan kısmı çünkü bu ölçekleme ciddi anlamda bir dönüşümü çok daha hızlı yapacak şekilde görünüyor.
Evet, burada işte yöneticilere şu görev düşüyor. Bununla ilgili altyapı ve regülasyonların hızla hayata geçiriyor olması.
Hem lisanslı hem de lisanssız da. Şu anda lisanssızdan çok lisanslının teşvik edildiğini anlıyoruz. Belli bir altyapı gerekiyor. Herhalde devlet kurumları da bu konuda gerekli adımları atıyorlardır.
Umarım öyledir. Böylece daha düzgün ve sürekli bir enerji sistemine sahip oluruz.
Ve gayrimenkulcülerin de hayatlarına güneş enerji sistemleri bu haliyle.
Evet.
<laughs>
Gayrimenkulcülere de buradan bir mesaj yollamakta yarar var. Özellikle fonlara, GYO'lara, kurulacak olan GYF'lere hepsine tekrar söyleyelim.
Evet.
Artık sadece daha evvel konuştuğumuz gibi veri merkezleri değil, güneş enerji sistemleri de bir gayrimenkul sınıfı.
Çok teşekkür ederim Firuz Bey.
Ben teşekkür ederim Hazal.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.